Cehennem bana gösterildi buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Çoğunluğunu kadınlar gördüm buyuruyor. Allah'ım bizleri bu konularda mağfiretiyle muamele etsin arkadaşlar. Ümmeti tekrar belayla, musibetle değil de şu sohbetlerle tekrar toparlamayı nasip eylesin. Şimdi dünyaya neden geldiğini bilenden al haberi buyurduğunda bu dünyayı Mevla medrese olarak yarattı. Bu dünyanın sadece bir gayesi var. Burası medresedir arkadaşlar. O medresede okuyabilmek için helal rızık lazım, zaruret miktarı. O medresenin talebeleri bütün ümmeti Muhammed'dir. Müslümanlardır. İnsanlardır aslında ama iman etmeyince nasip yok işte. O medresede okunacak kitap da Kur'an-ı Azimüşşan'dır. Şu dünyaya geliş gayemiz budur aslında. Başka bir gaye yok. Ama bize elli bin tane gaye olmuş abi. Yani her şey bize gaye olmuş. Hedef olmuş. Olmazsa olmazdan içine girmiş. Kur'an-ı Kerim üçüncü, beşinci. Belki de mezarlıkta. Cenaze günü sadece. Cenaze gününe en son günü atmış. Ona da zaten kar olmuyor işte, faydası olmuyor. Tuhibbûnel acilete ve tezerûnel âhire. Siz dünyayı çok seviyorsunuz. Oo, bir çarşıya pazara gittin mi zevk sefadan geçilmiyor. Feyizden geçilmiyor. Feyiz alıyor. Ama otur şurada Nazmi Celil oku biraz. Biraz Kur'an-ı Kerim. Hadi o Kur'an-ı Kerim okuyamadın. Tesbih çek. Namaz kılamadın. Zikrullah ile meşgul ol. Oradan feyiz almaya çalış. Evinin bir köşesi medrese olsun. En azından hanımsa evinde, erkekse fırsat buldukça ha medrese işte bak burada. Allah kapımızın önüne kadar getirmiş. Nerede buluruz bu dünyayı bir daha ya? Bu dünyada daha hayır beklemeyin arkadaşlar.